Aş, aş. İki harf benzediği için arkadaşlar burada yine ne vardır? Burada tam uyak vardır. Dolayısıyla yarım uyak yok. Hadi diğer seçeneklere de bakalım. Dikmekten dikmeye, ekmekten ekmeğe. Şu m'ye m'ye aynı ek olduğu için rediftir. Kökteki şu k'ler yarım uyak. E seçeneği. Bu kelimesi kök halinde olduğu için yine sadece kafiye arıyoruz. U, U. Tek harf benzediği için yarım uyak. Diğer sorumuz. Aşağıdakilerden hangisine cinası uyağa yer verilmemiştir? Cinası uyak arkadaşlar yazılışları aynı, anlamları farklı olan kelimelerdir. Şimdi burada dizelerin tamamını okumak zorundasınız. Asla ne serden vazgeçerim ne de yardan. İsterlerse tutup atsınlar beni yardan. Yukarıdaki dizede yar sevgili anlamına geliyor. Aşağıdaki dizede yar kelimesi uçurum anlamına geliyor. Yazılışı aynı, anlamı farklı olduğu için burası cinası uyak. B'ye bakıyorum. Bak ağlamaktan kurudu gözümde yaşım. Gözyaşından bahsediyor. Seni beklerken canım geçip gitti yaşım. İnsan ömründen bahsediyor. İkisi yine yazılışı aynı, anlamı farklı olduğu için cinası uyak. C'ye bakıyorum. Her yerin batsa da binlerce altına. Burada değerli maden parçasını kastediyor. Gireceksin bir gün toprağın altına. Toprağın alt kısmını kastediyor. İkisi yine yazılışı aynı, anlamı farklı olduğu için cinası uyak. D'de farklı bir cinası uyak türü var. Şimdi burada yazılışları aynı değil ama okunuşları aynıdır. Sonuçta ikisi de güneş, güneş şeklinde okunuyor. Okunuşları aynı, anlamları farklı olsa biz yine cinası uyak diyoruz. E'de de pahasına sına. Burada sına kelimesinin tamamı pahasına kelimesinin içinde yer almış. Burada arkadaşlar sadece ne vardır? Tunç uyak vardır. O yüzden cevap şıkkımızdır. Diğer bir sorumuz arkadaşlar. Yukarıdaki dörtlük için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A'da ın yalan redif göreviyle kullanılmıştır. Şimdi bakıyoruz. İkinci dizede bakışın yalan, dördüncü dizede nakışın yalan. Şimdi bu kelimeleri köklerini ayırıyoruz. Şöyle ayırıyoruz. Bakışın yalan, bir de nakışın yalan.
Şimdi burada arkadaşlar yalan yalan. Yazılışları aynı, anlamları da aynı olduğu için buradaki yalan sözcüklerine redif diyorum. Bir önceki kelime geliyorum. Bakıştan bakışın ın eki, nakıştan nakışın ın eki. İkisinde ortak olan ın eki olduğu için ınlara da redif diyorum. Ha, ışlara niye redif diyemiyorum? Çünkü nakış kelimesi kökün içindedir. O yüzden. bir ve üçte tam uyak var diyor. Bir çalmıştın, bir de salmıştın. Kökü çalmak, salmak, mıştın, mıştın. Aynı ek olduğu için rediftir. Kökteki şu al harflerini arkadaşlar tam uyak diyorum. Tam uyak biliyorsunuz iki harf benzerliğiydi. Yarım kafiye bulunmaktadır diyor. Bunu bekletelim arkadaşlar. Zengin uyak kullanmış diyor. Şimdi ın yalan, ın yalan burada redifti. Nakış kelimesi kök halinde kaldığı için artık kafiye arayacağım sadece. Buradaki akış ve akış. Dört harf benzediği için zengin kafiye kullanmış. Dörtlük hece ölçüsüyle kalem alınmış. Saydığımız zaman bir, iki, üç, dört. dört dizeden oluşuyor ve dizeler birbirine eşit olduğu için arkadaşlar dörtlük hece ölçüsüyle kaleme alınmış. Ama baktığım zaman yarım kafiye bulunmuyor. Çalmıştın ve salmıştın arasında tam kafiye var. Bakışın yalan, nakışın yalan arasında da arkadaşlar zengin kafiye var.